Lan canlandıramıyorum. Lan yanıma gel.
Aynen canlandıramıyorum.
Lan canlandıramıyorum, yanıma gel. Lan nasıl uyuyorsun?
Lan ne oldu?
Oğlum sen uyudun.
Ekran niye siyah oldu? Lan.
Lan.
Ne oldu oğlum? Ekran siyah oldu bir anda.
Oğlum ne oluyor?
Ya senin canlan. Oğlum sen niye böyle yürüyorsun? Sen şu ayaklarını hareket etmeden yürüyorsun. Oğlum ne oluyor? Canlanmıyorum. Oğlum iyi misin?
Canım gitmiyor lan.
Aynen gitmiyor, gitmiyor Selim. Bak. Ya amacın ne? İşte mi?
Gidelim buralardan.
Ha?
Oha!
Abi sen iyi
Aa!
Malsın. Malsın sen.
Efecan bir yanıma gelsene.
Yok.
Bir şey deneyeceğim. O yatakta uyuluyorsa bir şey deneyeceğim. Gel. Gel.
Öldürürsem var ya.
Lan bir gel bir gel. Bir şey deneyeceğim.
Arabaya mı bineceksin cidden sen?
Hayır sen bin. Dene.
Ne yapıyorsun?
Ah! Lan!
Ne oldu ya?
<laughs> İn de canlandırayım.
Ben canlanamıyorum. Lan? Ya oğlum ne yaşanıyor şu an ya?
Canlandır oğlum. Oğlum ne oldu az önce amına koyayım?
Ya Selim niye sen beni öldürüp durdun anlamadım ki ben.
Bir şey diyeceğim. Ben de anlamadım.
Neyi anlamadım?
Seni.
Neden beni? Ne?
Seni anlamadım bebeğim. Breakdown, bubblegum. I'm a black you. I'm like a bomb ball, I'm a bubble bubblegum.
Çok iyisin kardeşim.
Ever gonna go from the I to ash me them, what to change, baby, better to be. Bak! Attım seni. Bir dakika bir dur.
Ana ne dedi lan? Muhallebi mi bu? Hala muhallebi niye burada olsun? Değil.
Break down.
Muhallebi.
Bubble gun. I'm a black pen.
Ne diyorsun?
Every like it bomb, Bobby, I'm a polished chopper gun. Petty party bomb.
Ben sen iyi değilsin böyle.
At ash me them. What the change, maybe pelin. Hadi gel videoyu başlatak.
Böyle olmaz kardeşim.
Hadi uç da gel.
Böyle olmaz. Evet tamam peş evet.
Hadi hadi.
Ama çabuk girdi içeriye.
Öldür onu. Ha Efecan.
Aa, orada girdi.
Efecan. Kanka. Atlas tüm hayvanlarımızı öldürdü. Bir daha da doğmadılar.
Ne oldu?
Atlas tüm hayvanlarımızı öldürdü. Bir daha da doğmadılar. Gel göstereyim.
Hele ki böyle bir şey olmaz, olsun var ya. Atlas döverim.
Bak tam şuraya gel. Buraya mezar yaptık tam.
Döverim bu arada Atlas'ı. Amacı neydi öldürmek için? Hı?
Beni öldürdü önce. Köşeye fırlattı.
Abi mal mısınız? Niye birbirinizi öldürüyorsunuz?
Tam öldüm. Gel yanıma benim yanıma gel.
Evet. Abi nasıl becerdin?
Hop! Bak artık kim var? Seni kandırdım. Mehmet'ini aldım. Köyümüze.
Ne?
Seni kandırdım bak. Mehmet'in burada mal.
Aa muhallebi.
Ya kandırdım seni bak.
Mehmet benim de buradan.
Çünkü Mehmet'in aldım. Yeni aldım ha.
Ha. Mehmet de Mehmet'i biliyorum.
Lan bülbül. Oha!
Havaya uçtu. Trambolinden.
Bülbül.
Neyse gel hadi. Gidelim buradan. Zıpla oradan.
Bülbül uçmayı öğren. Oğlum Bülbül niye kapıları açtınız? Bülbül niye dışarıda?
Kanka biz açmıyoruz. Oradaki köyde yaşayanlar açıyor.
Evet köyünden anlamıyorlar en azından yuvalar orada diye.
Hadi videoyu başlatalım.
Ben bir yayını açıp kapatacağım böyle olmaz. Tavuk hala evin içinde mi?
Ya evini sularsın hadi gel.
Yok en son. Abi tavuk kapının önüne gübre yapmış.
Hadi gel gel.
Ne oluyor lan o ses ne?
Hadi hadi.